Yenilenebilir enerji kaynaklarımızı hızla geliştirme çabalarımız artarak devam ediyor.
Ülkeler daha yaşanılabilir bir dünya için yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneliyor. Türkiye temiz enerji üretiminde birçok ülkeye örnek oluyor. Türkiye enerji alanında dışa bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla ağırlık veriyor. Yapılan yatırımlar meyvesini vermeye devam ediyor.
Yenilenebilir de Türkiye bugün itibariyle dünyada 11. sıradayız. Avrupa'da 5. sıradayız.
Türkiye'nin güneş enerjisi kurulu gücü Nisan ayında 13,9 gigawata ulaştı. Böylece Türkiye'de güneş enerjisi kurulu gücünde bir ayda rekor kapasite artışı gerçekleşti. Türkiye'nin rüzgar enerjisinde de kapasitesi yükseliyor. 12 gigawattlık rüzgar gücüyle dünyada 12, Avrupa'da 5. sırada.
Hem ülkemizi yenileyerek hem de dünyayı yenileyerek, daha doğrusu temizleyerek gelecekte sürdürülebilir bir ortamı yakalamış olacağız.
Türkiye'nin ilk etapta hedefi halihazırda kurulu gücünü daha da yukarı çekmek. Ardından ihtiyaç duyulan elektriğin büyük bir kısmını temiz enerjiden sağlamak ve nihai hedef sıfır emisyona ulaşmak.
Enerji Bakanlığı'nın Ulusal Enerji Eylem Planı'nda 2035'e kadar aşağı yukarı 74 gigawatt diyelim, 73 milyar dolar yatırımla bir şekilde gerçekleşeceğini, yenilenebilir enerji oranı elektrik üretiminde yüzde şu anda işte 60'larda daha da yüksek seviyelere gelecek.
Bu doğrultuda yatırımların da günden güne artırılması planlanıyor.
Bu noktada aslında iyi bir yoldayız. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz ama bu hızı tabii ateşleyecek, bu hızı daha da ileri götürecek şey finansmanı. Türkiye ekonomisi daha da büyük yatırımlar yapacak bir kapasiteye ulaşacaktır.